Evet arkadaşlar, bugün tatlı mı tatlı, çocukların en sevdiği yiyecek olan organik puding yapacağız. Malzemelerimiz 3 kaşık kakao, 3 kaşık un, 3 kaşık nişasta, 1 su bardağı şeker, 1 kaşık tereyağı, 80 gram çikolata, şekerli vanilya ve 1 litre süt. Malzemelerimiz bunlar. Topaklanmaması için size püf nokta. Önce malzemelerimizi katıp bir karıştırıyoruz. Şimdi sütümüzü de koyduk. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ve pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, pudingimiz kaynadı. İçine vanilya koyuyoruz. Ondan sonra çikolatalarımızı atıyoruz. Ve tereyağımızı koyuyoruz. Pudingimiz oldu arkadaşlar. Şimdi kaselere boşaltıyoruz. Pudingimiz hazır. Üstüne şeker ve fıstıkla süslüyoruz. Arkadaşlar, pudingimiz servise hazır. Sizlerden ricam sağlıklı beslenin, abur cuburdan uzak durun, insanlara yardım edin. Çünkü bu yiyeceklerden mahrum yüzlerce kardeşimiz var.